Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, bu videoda sizlerle kümeslere serilen otlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Uygulama olarak bunu ben yaptım. Şimdi sizlerle paylaşıyorum. Sevgili dostlarım, bakın burası benim yeni yaptığım bir alan. Burası iki hafta oldu yapalı ve altında kuru saman vardı, ot vardı arkadaşlar. Bakın yemliğin altında otları görüyorsunuz. Buraya ot serildi ve buradaki ot hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. Yani iki hafta durmasına rağmen şu kadarcık hayvan. Burada yirmi civarı hayvan var ve hepsi tam olarak tavuk değildi. Yani yeni yeni tavuk olmaya başladılar. Kimisi daha küçük dört aylık, beş aylık, altı aylık hayvanlar. Burada iki haftadır duruyorlar ve altlarına ot sermiştik. Bakın ot ne hale geldi arkadaşlar. Burada şu an e, çok üst düzeyde bir koku var ve burada hayvanlar bakın pusmuş, kirli. Görüyor musunuz renklerini? Bakın renkler ne durumda? Hayvanlar kendine bakamıyorlar ve hayvanlar düşmeye başlamışlar. Bakın alt kısımda yine bizim eski kümesimiz. Yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Yer tamamen kuru ve bir yıl önce sermiş olduğumuz çam planya talaşı var arkadaşlar. Talaş toz haline geldi ama hala çalışmaya devam ediyor. Kesinlikle gübreden kaynaklı yerde ıslanma meydana gelmiyor ve koku olmuyor arkadaşlar. Şimdi buraya talaş sereceğiz ve talaş serdikten sonra Levadox gireceğiz arkadaşlar. Levadox'la beş gün hayvanlarımızın suyuna Levadox vererek hayvanları ayağa kaldırmaya çalışacağız. Bakın otu görüyorsunuz. Ot ne hale geldi? Hani bazı arkadaşlar yazıyorlar işte ot serelim, yaprak serelim. Arkadaşlar ot, yaprak veya çeltik ne sererseniz serin bu hale geliyor. Yer şu an sıvı halde ve bastığımız zaman ayağımıza bulaşıyor. Ve hayvanlar da üzerlerinde gördüğünüz gibi hepsine bulaşmış durumda. Yani burada artık bir hastalık başlamış bulunuyor. İki hafta süreyle bu oldu. Bakın aşağıda bir yıl önce serdiğimiz, hatta bir yıldan daha da fazla oluyor. Aşağıda bir yıl önce serdiğimiz çam talaşı halen çalışmaya devam ederken burada böyle bir sıkıntı meydana geldi. Şimdi buraya çam talaşını atacağız arkadaşlar ve hayvanlarımızı kurtarmaya başlayacağız. Bakın o ileride yine yerde dışkı var. Dışkıdan zaten hayvanların hastalanmaya başladığını görüyoruz. Evet sevgili dostlarım, buraya şu an bir çuval çam planya talaşı attım arkadaşlar. Bakın bu çam planya talaşı arkadaşlar şu şekilde olması gerekiyor. Toz değil. Bunu marangozlardan bulamıyorsunuz. Bunu e, kereste fabrikalarından veya kereste işleyen yerlerde bulabilirsiniz. Orada keresteleri kesiyorlar ve keresteleri planyaya soktuklarında bu şekilde talaş atıyor arkadaşlar. Bunu serdiğinizde bu kümesinize en az bir yıl hizmet eder arkadaşlar. Bir yıl boyunca hayvanlarınızın ayakları ıslanmaz. Gübre bu talaşa değdiği gibi kurur arkadaşlar. Hiçbir şekilde hastalık olmaz ve kuru bir gübre elde etmiş olursunuz. Bazı arkadaşlarımız gübre e, satışı yapıyorlar. Kümeslerinden topladıkları gübreleri satıyorlar. Böyle kümese ot serip, işte yaprak serip e, gübreyi bu hale getirdiğinizde hastalıktan başka bir şey yapmıyor ve bunu bu şekilde satma şansınız yokken Çam talaşında üretecek olduğunuz gübreyi poşetlere doldurup, işte çuvallara doldurup kuru bir şekilde toz halinde satabileceğiniz ürün bu arkadaşlar. Bunu kümesinize sereceksiniz. Hem hayvanlarınızın sağlığını koruyacaksınız hem de sağlıklı bir gübre elde etmiş olacaksınız. Hayvanlarınız da sağlıklı olacak ve yumurtaya daha hızlı gelecekler, daha hızlı gelişecekler. Ben şimdi buraya bir çuval talaş serdim. Şimdi bir çuval daha atacağım arkadaşlar. İleriye doğru serilecek. Buradan tabii ki aşağı dökülen olacak, alta dökülen olacak. Sorun değil. Bu yerdeki sıvıyı komple yirmi dört saat içerisinde kurutmuş olacak sevgili dostlarım. Evet sevgili dostlarım. Videomuz bu kadardı. Gösterdik. Videolarımız artık düzenli olarak inşallah devam edecek. Sıkıntı yaşamadan, problem yaşamadan videolarımıza devam edeceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmayabilirsiniz. Kullanacağımız ilaç Levadox arkadaşlar. beş gün boyunca buraya Levadox gireceğiz ve beş gün sonunda ilacı keseceğiz. Ve hayvanlarımız artık talaştan alacakları hizmetle e, üzerlerindeki pisliklerden de kurtulacaklar ve hastalığı orada keseceğiz. Sağlıklı büyümeleri devam edecek.